Ebu Hanife Hazretlerine göre Türkçe ibadet yapılabileceğine dair veya kişinin kendi diliyle ibadet yapabileceğine dair bir rivayet var mıdır?
Türkçe ibadet geçerli değildir. Öncelikle onu söyleyelim. Mesela bir Arap Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetlerin dışında Fatiha suresini kendi anladığı şekliyle okusa bu Arap'ın kıldığı namaz geçerli midir? Geçerli değildir. İmam-ı Azam Efendimiz fetvasını böyle bir şey zamanında namaza başlamış, hiçbir şey bilmiyor. Fatiha'yı ezberleyememiş. Namazda kendisine farz olmuş bir insan. Fatiha suresinde şunlar şunlar anlatılıyor. Adam diyor bu mesela bunları kılabilir. Daha sonra İmam-ı Azam'ın bu görüşünden rücu ettiği söylenir. Ben bu görüşümden artık döndüm. Yani bugün bir kimse kalkıp da İmam-ı Azam böyle söylemiştir diyemez. Ben önceden bir fetva versem, sonra baktım ki insanlar bu fetvayı yanlış kullanıyorlar. Ki İmam-ı Azam Efendimiz de bunu böyle tespit etmiştir. İnsanların istismar ettiklerini. Herkes kendi dillerinden namaz kılsa, namazda birlik, beraberlik, bütünlük sağlanabilir mi? Bu ibadetlerin evrensel dilidir.
Bir güruh şunu diyor, o Arap'ın dili, ben kendi dilimde ibadet edeyim dediği için aslında belki de bunları konuşuyoruz.
Bakın bu Arap'ın dili değil, bu Allah'ın dili. Orada yanılıyorlar. Şimdi Arap'ın dili demekle bunlar aslında İslam'ın özüne, ruhuna karşı içlerinde bir kin var. Yani Allah'a diyorlar ki eğer bizden bir ibadet istiyorsan ben böyle yapıyorum. Yok sen istemiyorsan kendin bilirsin. Türkçe ezan, Türkçe ibadet diye bir şey yok. Sen eğer Türkçe dua etmek istiyorsan buyur, istediğin zaman dua edebilirsin. Ama Fatiha suresini sen namazda okurken hamd alemlerin tanrısına mahsustur diye okuyamazsın. Ben okurum. Okursan bunun hesabını öbür dünyada verirsin. Bu kadar açık.